Ne yapıyorsunuz? Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, selamünaleyküm. Artık hangisini kabul ediyorsanız. Ay şuna bak. Ödü büdü büdü seni yerim. Ödü büdü büdü seni yerim. Bir de ben seni F on'la takaslamayı düşünüyorum. Özür dilerim. Ödü büdü büdü. Ama yine de bir F on düşünmüyor değilim. <laughs> Fikirlerinde ve kararlarında ben gibi. Çok çabuk karar değiştiriyorum bu ara. Aşırı kararsızım. Ha bu arada biz, ben tıra gidiyorum. Babamlarla uzun süredir tıra gitmeme grevindeydim. Reis iki yüz lira veririm deyince neden bu grevi bozmayayım ki dedim. <laughs> Şimdi tırla işe gidiyorum. Abim buran da çıkıyor böyle şapkasına bak. Reis gene bunları beslemiş. Ya şunun gözlerine bayılıyorum ya bak. Pis pis. Çipi çipi çapa çapa cubi cubi bum bum bum. <laughs> Durun, size hikaye atmak istiyorum. Çubi çubi çapa çapa cubi cubi bum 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 yapmak istiyorum bunlarla. Bu arada ben bu hikaye atarken siz de beni Instagram'da takip edip böyle hikayelerden haberdar olabilirsiniz. Gel buraya gel. Pis, pis, pis. Le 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 le. Sabit durmuyorlar. Sanki kıçlarında kurt var gibi davranıyorlar. Şunu çekip geleceğim.
Ha?
Gene reis mekanımızı kapmasınlar diye dubasını koyuyor. Konet'ten bir duba. Ben şu tıra geçeyim reisten önce. Sonra bana laf yapıyor. Acaba arabamı siyah bir Passat'la mı değişsem? Bu ne be kardeşim ya? Özür dilerim kara kızım. Seni bu kadar çok değiştirme fikrini ortaya attığım için. Ben çünkü doyumsuz bir insanım. Çok özür dilerim. Yoksa sende bir suç yok. Özür dilerim. Anam anam ayakkabıyı çıkarmam lazım. Reis geliyor. Aa, boş boş konuşurken süreden kaybettik. İndim arabaya. Bakalım binerken bir şeyler diyecek mi? Hoş geldin.
Dur dur Ahmet dur. Ben bilmeden kapıyı kapatmadan sakın ne geri sar ne ileri.
Sola dön.
Korna çal Kemal'e.
Lan nerede ne gördüğünüzde korna çaldınız? Çok tehlikeli dönmedin mi sence? Harbi şoför olmuş bu ha.
O ne halbuki o da bilmediği şey yap.
Hayır be, güzel şoförlük yaptı. Karışma abime. Biz bir dahakine seni diskalifiye edeceğiz ve seni götürmeyeceğiz. Değil mi?
Evet ama az önce çok tehlikeli döndüm ama. <laughs>
Hayır oğlum, çok güzel döndü. Daha ne yapacaksın? Şifre yazıp tırı mı uçuracaksın? Yapabileceğin en iyisi oydu. Başarılı şoför benim kardeşim.
Teşekkürler Mahmut Bey. Siz de başarılı bir YouTuber'sınız.
Teşekkür ederim kardeşim. Böyle birbirimizi pohpohlaya pohpohlaya yol gidelim. Bu ne? yüz lira?
Öyle bu bundan sonra
Ama evet, sefere geldim o kadar.
salaklaşma ya.
Evet, günlük yüz liramın yanında bir de yüz lira daha veriyorsun. Baba elli lira ne ya? Çay içilmiyor onda üç tane. Eyvallah. <laughs> Triple ya. Aldım paramı.
Al lan sen.
Ama iki yüz demişti. Keserim bereket reisim.
Lan alt tarafı bir araba kullanıyorsun ya.
O para da yüze sürülmez ama işte. Ben şu montu çıkarayım, yandım vallahi, çok sıcak.
Onun yüz lirasını vermedik ya.
Ay. Parfümlerine bak.
Sık kendine, çok güzel kokuyor.
Bakayım. Ama bunun parfüm olduğuna eminsin değil mi?
Ama bak plakasını al onu.
Oğlum bu çok ağır kokuyor lan. Bu ağırlık bana iyi gelmedi. Bak bayılıyorum. Çok ağır geldi üzerime. Kaldıramıyorum ha. <laughs> Nasıl espri? <laughs> Anam benim pos bıyıklı amcam arkamızda. Cübi cübi çaba çaba cübi cübi bum bum.
Araç kaçta?
Biliyor musunuz onu?
Araba seksen beş ya.
Biliyorsunuz değil mi onu?
Kaça?
Bak bak. Bak bu bu. Çapa çapa cübi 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 bum bum. Abicim şu burnunu çek de yolu görelim. <laughs> Abimle eğlenmeyi çok seviyorum. <laughs> Ben neyim?
Şerefsiz.
Aa lütfen. Hava sıcak değil bence, seni alev basmış oğlum.
Aynen.
Ya brandayı çekince öyle oluyor ya.
Hava gerçekten sıcak değil. Aynen brandayı çektin diye oldu muhtemelen. Çünkü gerçekten o kadar sıcak bir hava değil yani. Zehirlenme seansı. <laughs> Bu adam beni bizi zehirleyecek. Sonra bana niye babamla işe gitmiyorsunuz diyor.
Alo.
Arkadaş ben burada pasif içici sigara çekiyorum sürekli.
Bana da Cesur Sönmez, nasılsın?
Yemin ediyorum derdim yokken dertleniyorum şu sigara dumanı yüzünden.
Cesur Sönmez.
O yüzden ben gitmiyorum bunlarla.
He.
Ben bir dahakine gene kuzenimle gideceğim.
İyi, şikayetim var.
Babam beni birkaç hafta böyle evlatlıktan reddediyor kuzenimle gittiğimde ama ne yapalım.
Alo.
<laughs> Çok eğlenceli oluyor onunla gitmek. Oha sise bak. Deniz görünmüyor. Belki de babamın o sigara dumanından da olabilir, bilmiyoruz. Yani <laughs> bunların hepsi yaşanabilecek şeyler.
Kaçak tütün.
Bence kesinlikle babamın sigara dumanından. <laughs> Bak baba, öndeki tır senin gibi duman çıkarıyor. Ay ben bugün çok komiyim ya. Sürekli espri yapıyorum. <laughs> Kader nasıl? <coughs> Yalandan öksürdüm belki. Vazgeçer diye ama hiçbir işe yaramadı.
O?
Yok bir şey. Çok komik olabilirim ama hala umursamıyorum. <laughs> Geçen biri yazmış ki, kardeş şu kamerayı sürekli alttan tutma. Burun deliklerini görmek zorunda mıyım? Canımın içi, ben bu kamerayı bu şekilde tutabilecek kadar çarşının içerisinde özgüvenli bir insan değilim.
Kapısı ne? Siz ne ayak ya?
Ben bu kadar daha gelişmedim.
Yine aynı yerde bir tane insana çarpmışlar.
Öğreneceğim inşallah. Öğreneceğim. Yavaş yavaş. Tamam.
Hangi seni seviyorum.
otuz beş senede bir gözüken hard dog tutulmasına bakın bakın.
Tamam.
Bizim Dorse'dan. Arkasındaki bizim Dorse'dan. En öndeki de bizim Dorse'dan. Ve biz de bizim Dorse'dan. Bu da reisin tombik patileri.
Tamam. Ha.
<laughs> Oha, hard dog tutulması yaşıyoruz şu an.
beş yüz elliye bırakırım diyor.
Bu ana şahit olduğunuz için çok
He?
Aha.
mutlu olmalısınız.
Ataklar gibi
<laughs> Yani bu kuzey ışıklarını görmek de eşdeğer.
bilmiyorsun.
yüz on beş kilometre olmuş çüş.
Bu araba istop etmiyor ki.
Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum.
İşi boşuna anladın mı?
Benim gariban kara kızım kırk beş T L'ye geçiyor buradan.
Emin misin? Çarşının içinden gir.
Ana, bu trafik ne lan?
Bilmiyorum. Gel çarşının içinden.
İlk defa burada böyle bir trafik gördüm ha.
Lanet olsun ama.
Bak komple tır ha.
Abi
Abi tırcılar çalışıyor ya. Emekçi adamlar be.
bir bok var.
Bir şey var orada, kaza falan var muhtemelen.
Evet.
O var ya kesin o bunun sonunda bir dönüş var. Orada kaza var.
Akma da yok.
Akma da yok. Harbiden akmıyor bile lan.
Geç çarşı içine ne fark eder?
Bursa'da bu trafik neyin neşi? Ha neyin neşi?
Nasılsa yasak yok, bir şey yok.
Direkt durmuş bu arada. Bak nasıl. Oo şuraya bak.
Ben nereden gideceğim?
<laughs>
Ananı sağa devam edip gidiyorsun. Eskiden Bursa'nın içine.
Buradan sağ Bursa'nın içine gireceğim. O hatırla Bursa'nın merkezine gireceğiz. Çok heyecanlıyım. Bu durum çok hoşuma gitti. Obo, Oğlum bu ne? Cihangir amca.
Bak millet buradan giriyor burası.
Alo. Alo Cihangir amca.
Sen Karacabey'e mi giriyorsun?
Sakın Karacabey yoluna girme.
Karacabey'e giriyorsan ya nereye gidiyorsun?
Ee, şey çünkü aşırı derecede bir trafik var. Direkt kilit.
Bak bu arabalar buradan geçiyor ha.
Biz şu an Bursa çarşının içinden gidiyoruz. Aynen çarşının içinden gideceğiz biz. Yasak değil diyor babam dörde kadar.
Yok yok. Dörtte yasak başlıyor, olur mu öyle bir şey?
Bakalım reis dörtte yasak başlıyor diyor.
Cihangir de yeni eski eski adet mi getiriyor? Oğlum ne de yasak? Manyak mısın? Yasak olur mu? Yasak saat dörtte başlıyor.
Ya ağabey orayı bilmiyorum da ben kamyon yaz.
Oğla ben biliyorum da serbesttir. Hiç öyle bir şey yok. Aa gidiyoruz. Tabii serbesttir diyorum sana Allah.
Bu Bursa'da en sevdiğim yer burası ya. Çok seviyorum Bursa'da burayı ben.
Serbest. Diyor ben buradan nereye gideyim? Normal devam et.
Devam. Baba bak sana ne göstereceğim. Bu evi görüyor musun bak oradaki evi? İşte ben oradan ev alacağım ileride. İnanmadım.
Önüne eşeğim yaz gelsin.
Ölme eşeğim yaz gelsin mi? Adam bana inanmadı. Sen, babam benim arabayı alacağıma da inanmıyordu. Boş ver. Benim inancım tam. Rabbim yanımda olduğu sürece alırım.
İnşallah alırsın.
Alacağım zaten. Göreceksiniz inşallah.
Tamam inşallah dedim sana.
İnşallah. Allah'ın izniyle inşallah alacağım. Burayı istiyorum işte. Ya da Sur yapı var ya Eroğlu böyle yamuk daire. Oradan istiyorum. İkisinden birinden istiyorum Allah'ın izniyle.
O salaklar oradan...
Aa, ablamın durağı mıydı o?
Yok.
Ha değilmiş.
Geçtik onu.
Geçtik mi ablamın durağını? Tüh, eniştemle ablamın belediye hediye ettiği durağa geçtik.
Al.
<laughs> Sen de benden azıcık. Seni çok seviyorum babacığım. Yine böyle yaptın.
Para bana yok. Money money finish.
Ne?
Money money finish.
Ben seni para verdiği öpmedim ki. Ben malından mülkünden birkaç parça verdiği öptüm. <laughs> Hmm, sağda hayvanat bahçesi var. Abicim seni sağda indirelim mi? Takılmak ister misin arkadaşlarınla? <laughs>
Bu da bir park gibi bir şey yapmışlar.
Bursa'nın en sevdiğim yerlerinden birileri burası. Botanik Park, hayvanat bahçesi. Çünkü abimle olan bütün hasretimi götürüyorum hayvanat bahçesine gidince.
Ben diyorum orada pis Lan oğlum. Ya şerefsiz.
<laughs>
Avuk.
Oğlum tek tek tır biziz, çok havalı lan.
Arkada da var oğlum.
Arkada da mı var?
Tırcı al dostu benim kıçımı yaptı.
Ha, arkamızda Ardokçu var. Çok havalıydı lan, ne güzel gidiyorduk buradan. Sen bu viraja mı yüze girdin baba?
Ha vallahi, vallahi yüzün üzerinde gidiyor. Yüz, yüz, yüz.
<laughs> İnsan buraya yüze girer mi? Diyor ki önceden araba yoktu ki diyor. Koskoca yolda iki üç tane araba vardı diyor. Ben de yüze giriyordum diyor.
Tabii yoktu araba var. Buradan da bir kere bir karşı hafta ben karıştırdım, tekrar döndüm, tekrar geldi, tekrar döndüm. <laughs>
<laughs> Tavaf ettin yani. Baba bir kere hata yaptın, iki kere yaptın, üçüncüyü neden yaptın?
Ya bir kere yaptım da daha yapmadım ondan sonra. Kendi eksenimde döndüm, ikinciye geldim, fark ettim.
İnşallah ben yolu karıştırmam buraya. Ben dalga geçiyorum oğlum.
Sen devamlı karıştırdın.
İzmir sol diyor.
Ahmet, bak evet sol.
Tamam işte su.
Sol oğlum, sur yapın önünden geçeceğiz Ahmet. Buradan da mecbur zaten sağa gidiyor.
Yok.
Orada da minik bir trafik var ama.
Var ben size başta söyledim. Buz gibi binası orada olur dedim.
Aynen. Burada hep oluyor, aynen hep oluyor.
Evet.
Mercedes Mercedes'e dayıyordu az kalsın. Bir tane C L A'mız olacaktı kardeşim sayesinde. <laughs>
O nereye gidiyor? Devam et.
Evet, bir araba daha geldi. kırk sekiz.
Şimdi mecburen sana diyecek.
Oha bak. Timsah Arena. Çok seviyorum lan ben Bursa'yı.
Burada dikkatli bana.
Ev almak istediğim yeri göstereceğim. Orayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü orayı istiyorum. Bu niye korna çaldı durduk yere? Bak şu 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 görüyor musun beyaz daireyi?
Devam. O şekilde devam et.
Bak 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 şu beyaz olan. Yüksek Eroğlu yazıyor. Allah'ın izniyle oradan bir tane almak istiyorum.
Acele etmediği zaman bir şey olmaz. Ben sana söyleyeyim.
Ya Alpiş'ten almak istiyorum ilk gösterdiğim yerden ya da buradan istiyorum.
Yavaş yavaş. Bak,
Bir de nedense yapısı çok sağlammış gibi geliyor bana oranın. Ee, otuz beş senedir bitmeyi bekleyen Timsah Arena.
bak bu.
Herhalde artık bunun tadilatı bitti. Abimin burnu yüzünden göremez ki Timsah Arena'yı. <laughs>
Aslında oradan da biz girebiliriz. Buraya girmemek.
Bak onlar bizden önce geldi, gördün mü?
Çok seviyorum bununla uğraşmayı ya.
Hayır biz buradan girebiliriz.
İstanbul, İzmir, Ankara yok.
Ne çirkin bir B M W'ydi, çekemedim.
Bir, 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 bir lafa bakar yani.
Çok çirkin bir B M W'ydi. Bunlar gene kapışıyor.
Nereye nereye? Ya bunlar yolu biliyor. Senin gibi beygir dersen alışmış bir yola başka bir şey. Bırak o sağa girerse gitsin onun amına koyayım.
Bu hastanemiş. Hastane değil de. Şöyle bir yer istiyorum. Burada istiyorum.
O hayvan şimdi orada köprüye girmese bilmiyorum, köprüye girmeden yok.
Şu park oranı orada istiyorum ev. Oğlum buradan tırla geçmek ne kadar güzel bir hismiş.
Yan yola girecek o.
<laughs>
O yan yola girerse anasını amına koyar.
O yanlış yapıyor yalnız. Oraya girerse bitti o.
Adam ya.
Eskiden burada yol yokmuş ki senin dediğin gibi. Bomboşmuş oralar. Ben hatırlıyorum biz küçükken buraya geliyorduk babamla kamyonla.
Tabii.
Şurada e, bak Medya Market yazıyor ya orada bak.
Şeye gidiyorduk ya.
Orada Carrefour vardı. Carrefour hala var.
Var.
Biz oraya gidiyorduk. O otoparkta şu an ben taksiye yer bulamıyorum. Yani benim arabaya.
Ha.
Babam oraya tırı, kamyonu park ediyordu.
Alışveriş yapıyoruz.
Tabii ya.
Alışveriş yapıyorduk. Okul alışveriş yapıp geri dönüyorduk bize. Yani çok iyi hatırlıyorum buraları. Bomboştu buralar böyle. Bataklık gibi bir şeydi böyle.
Köprü yoktu ki o zaman.
Bu aynen bu girdiğimiz yer de yoktu. Bura böyle full sazlık gibi bir şeydi buralar böyle. Hatırlıyorum ben. Anam burada mı oluyor? Ben geçen gün buradan yakıt aldım.
Ha, biz burada o camide çok namaz kılmışım, Allah kabul etsin.
Vay be. Allah kabul etsin inşallah reisim. Ben de buradan geçen gün yakıt almıştım.
Burada burada güzel bir kavurmacı vardı. Doğan ye ye çatlıyordu burada. O zaman ucuz kavurma beş liraydı.
Her şey ucuzmuş lan.
Televizyonu yok.
Bak ne biçim hareketler.
Lan gitsene zamanında.
on altı Joy otuz sekiz. on altı Joy otuz sekiz. Bir anda yol olsa durup sağa geçmeye çalıştı. Gördünüz. Allah korusun kaza yaptıracaklar ya.
Oradan gidişi yok. Gidip buradan kara yolların oradan dönüp geleceksin.
Biz eskiden buraya mal veriyorduk. Has tavuk. Sonra Sütaş gibi bu da bizimizden gitti. Has tavuk istiyorsanız yine size satış yapabiliriz.
Ama salak
Güzel bir anlaşmayla. Benimle iletişime geçebilirsiniz.
Yem fabrikası.
<laughs> Eğer bu işlerden birini bağlarsam iskonto alacağım içinden her gidişinden.
biri geliyor.
Çünkü ben bağlamış oluyorum.
Düz tarafta sağ sol.
<laughs> O yüzden ne olur bir bana iş versin.
Aslava girersen buradan girmen lazım.
<laughs> Babamı yollayacağım. İçinden pay alacağım. Nasıl fikir? Altı üstü şurada bir çikolata yedim.
Bir su içtim, bir kek yedim, bir de cips, cips yedim, tamam mı?
Senin gibi yemeyip de tarihe geçmektense iyi olan ye.
Bana ne dedi biliyor musun abim? Öğütücü geldi yine dedi. Ben dedim ki yazıklar olsun. Ne dedi biliyor musun? Ben demiyorum ki dedi, babam diyor dedi. Tıra bir geliyormuşum, uğruyormuşum, bütün abur cuburları bitirip gidiyormuşum.
Ya abur cuburlar,
Arkamdan konuşuyorlarmış. Andım olsun ki bütün abur cuburunuzu bitirip gideceğim.
abur cuburları yarım bırakıp bitirmiyor, bitirmiyor.
Ben var ya bilsem ki yarına yüzünde elli beş tane sivilce çıksın, ben yine bütün abur cuburları yiyeceğim buradaki.
Bitirmiyorsun, yarım bırakıyorsun.
Görürsünüz. Öğütücüymüşüm he. Adım öğütücü olmuşum. Hmm. Siz görürsünüz. Bu. Şunu hızlı bitireyim. Arkamdan konuşuyorlarmış, arkamdan. Konuşmak istemiyorum. Baba baba reise bak. Barbie'lerin derdi çok olur. <laughs>
Hayır.
Barbie. Hem Barbie'yim hem Barbie.
Git şimdi sağ yap. Gel sağ, gel sağ, gel sağ ya.
Gir sana.
Sağ. Deve burada orada mı durulur? Ha burada dur, dur yolun uzandı duruyor ya.
Dur.
Durduğu yere bak. Git.
Bunlarla bunları öyle kavga yapıyorlar. Rating, rating, rating.
Deve oğlu deve. Tam bir hayvan ya.
Kudurun, kudurun.
Ama
<laughs> Of keşke buna müzik koyabilseydim ya. Ya bu müzik koymak istiyordum buna ya. Ama Barbie girl. <laughs> Olmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Öf, geldik ha bu sıkıcı yola. Bu yol beni çok sıkıyor. Hiç sevmiyorum. Çok bunalıyorum bu yolda. Dümdüz yol lan. Şimdi ben yan tarafların böyle ee, bak şöyle yolları ben sevmiyorum. Yan taraf mesela çalılık, sol taraf çalılık, tarla. Ben böyle yanlarda ve sağda solda böyle binaların olduğu veya böyle yaşam yerlerinin olduğu yerleri daha çok seviyorum. Çünkü bu şekilde gidince canım çok sıkılıyor. Mesela yazı hiç sevmem. Yaz ayından nefret ederim ama yazın İzmir'e gitmeyi çok seviyorum tırla. Yanında böyle tatilciler duruyor. Sürekli böyle şeyler yapıyorlar, mangal yapıyorlar. Arabayı sağa çekip dinleniyor ama benim hoşuma gidiyor öyle kalabalıklık. Böyle boş yollar ve sağ solların boş olması beni çok bunaltıyor. İçim sıkılıyor Sabri.
Daralıyorum.
Bunalıyorum Sabri. Ne?
Daralıyorum Sabri.
Daralıyorum Sabri. Bunalıyorum. Ekrem abi ne diyorsa aynısı.
öyle niye telefona bakmıyor diye.
Ben ben şurada bir abur cubur dolabına dalayım bakayım neler varmış.
Alıp satalım. Ona al, bana.
Ha, boyalı ice tea. Suya boya atıyorlar, bir de çay tozu atıyorlar. <laughs> Alma bir şey ya.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oo kakaolu bisküvi çıkmış. Ana Probis. Bugünkü abur cubur dolaplarını beğenmedim. Bir dahaki sefere inşallah daha çok beğeneceğime inanıyorum.
Ben istiyorsan alayım sana.
Bugün başarılı değiller. Benden bugün eksi aldınız. Restorantınıza bir yıldız kırıyorum. Of çok boş yapmaya başladım. Aha, brandayı çekeceğiz. Yani onlar çekecek, ben de izleyeceğim.
Bak orada geniş yol var, bilmiyor işte. Burada ya pompa vuracak şimdi.
Ya niye pompaya vurayım baba be? Orada da girseydim araba böyle fıstık gibi de geç.
Ne bilsin ya. Şöyle bak.
<laughs> Çöp kutularına ver gitsin.
Git o kafayı ver o şeye. Gel sağa, gel sağa. Gitme buraya. Öyle düz git dur.
Biraz daha gir, biraz daha.
Ver kafayı buraya.
Çıkmaz oradan, gel buraya gel.
Nereye geliyor?
Yok kardeşim ha buraya yanaşacak kızım.
Ya çöp kutusu bura kardeşim. Bu adam ne diyor bana?
Çöp kutusu ama çöp kutusu yanına dedim.
Ama baba sen çöp
Ne mi?
Yana demedin, önüne yanaş
kutusu dedin, buna dedin. Ben de böyle anladım.
Geri,
dedin ya.
Kafanda kurmuşsun, söylemiyorsun nasıl yapacağını çocuğa.
geri gel, geri gel, geri gel.
Kaldırayım mı dingini? Ya sen bana buraya gir dedin değil mi baba?
Ne oraya girdi ne? Abi bunların yanına girecek. Ne, neyse şimdi girdi mi girmedi.
O zaman kaldırıyorum dingini.
Boş ver girmedi.
Girmiyor devreye ya.
Bunlar az önce bir şey denedi ama ne dedi ben de anlamadım.
Kim?
Siz ne yaptınız az önce? <laughs> Reis sen süper bir teklif diyor ki abini burada bırakalım gidelim. Harbiden bu arada kalbi durur ko, yemin ediyorum biz bunu bırakıp gitsek.
Korkuyor, korkuyor.
<laughs>
Korkay. Altına yapay. Abdestini bozar şimdi.
Yavaş yavaş geri geri gidiyoruz. <laughs> Bak reis arabayı oradan çekti. Herkes arabayı oraya bıraktı. <laughs> Kardeşim sana ne dedi biliyor musun babam az önce yoldayken?
Hırsızsın.
Dedi ki biz giderken dedi şunu burada bırakalım dedi, bu altına sıçar dedi, burada korkusundan kalp krizi geçirir. <laughs>
Param var, dönerim valla.
Ben o yüzden babamla giderken babam bir kere beni petrolde bırakmıştı. Allah'tan ki yakın bir petroldü ki hemen geri geldi yani.
Nerede bıraktın?
Opet'te bırakmıştı.
Niye?
Kavga yapmıştık, bırakmıştı. Kapıya bir çıktım, babam yok. Dedim bu nerede lan? <laughs> Bir kere de ben onu bıraktım biliyor musun? Markete gitti. Lan dedim al bu an. Gaz bastım gazı. Bir de yolda aksuru vites atamıyor böyle bir aksuru. Grrrr vuruyor ya. Vur vurmazsan şerefsizsin. Babam yanındayken vurunca bağırıyor ya. Lan vurmazsan şerefsizsin. Düzeltmiyorum da bilerek vitesi. <laughs> O an çok tatlı bir andı. Bak reise laf yaptım diye abur cubur deposunu doldurdu. Teşekkür ederim reis. Rica ederim oğlum. Ağzını yapayım da bari hiçbir şey demedim.
Ananı, ananı.
<laughs> Olmuyor.
Oluyor mu?
<laughs> Şimdi sen arabayı tek başına geri geri mi park edeceksin? Sen o kadar büyüdün mü? Ben şimdi aşağı ineyim de şu reis neler diyormuş bir duyayım. Ayakkabının içini komple kül doldurmuş. Yemin ederim bir dahakine ben de bunun ayakkabısının içine gideceğim. Bu benim ayakkabının içine kül dolduruyor ya. Acaba ben de gidip bunun ayakkabının içine tükürsem ne olur? İz bırakalım birbirimizden. <laughs> Bakın. O yoruldu. Oğlum oturmaktan yorulur mu bir insan? Yemin ediyorum oturmaktan yoruluyorum ya. Vallahi. Tır ne kadar yakışıklı duruyor bizim ya. Maşallah maşallah. Oy maşallah maşallah nazar değmesin İnşallah. Bao sesi bastı köpek ağlıyor yine. Lan bir hayvanın sesinde bas olur mu? Bu hayvanın sesinde bas var. Bas bas yapıyor. Bak bak dakika tutacağım. Bakayım kaç dakikada bak şimdi. otuz beş geçiyor şu anda. Bakalım kaç dakikada girecek. Tahminim elli geçe falan tırı sokmuş olur diye düşünüyorum. <laughs> Yetenekli şoförümüz. Çok seviyorum ben bu çocukla uğraşmayı ya. Ahmet şu an otuz beş geçiyor. elli beş geçe girmiş ol kardeşim. <laughs> Bir de gülüyor. <laughs> Ne var lan hav hav. Sen avlarsan ben de avlarım ha. Oğlum senin ağzın var da benim ağzım yok mu lan? Oha havlayana bak.
Abi sen konuşsan ne olur, sen havlama, sen konuş.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Ama bu bizi ez, bu ezecek bu öküz bizi.
Gel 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 gel. Çok gördün ya.
Ben şuradan gidebilir miyim? Baba baba çık, seni de ezecek.
Hayır ezecek seni ya. Çık oradan.
Sanki bir tek beni ezecek ha. Bana diyor ki seni ezecek. Sanki bir tek ben <laughs> ezeceğim orada.
İleri git.
Olmadı olmadı. Sinirlendi.
Öğrenemedi git. Yürü git oğlan sana.
Bak sinirlendi.
Yürü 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 yürü. Düz git düz düz düz. Bak sağ yap, kıçını gör kıçını.
Asabi.
Ya abi ben ne yapayım, adam öğrenemedi gitti ya.
<laughs>
Yap sol yap sol yap. Ulan aynı yerden gidiyorsun oğlum, olmuyor deve oğlu deve. Nereye gidiyorsun sen ya?
Oluyor baba.
Sen hiç hayatta onun üzerine çıkmadın. Sen nasıl çıkıyorsun oraya, ben onu anlamadım. Lan olmuyor olmuyor olmuyor. Çok kırdın çok çok.
Helan olmadı bu sefer.
Ben sana ileri gel diyorum. Sen hala ne dediğini yap.
<laughs>
Aman ona ileri git sağ yap. Yürü tamam.
Tepki, tepki olarak korna basıyor. <laughs> Abim de bayağı uğraşıyor bununla.
Devam et öyle.
Baba garibanımın yüzündeki endişeye bak. Buradan görüyorum yüzünde endişe olduğunu. Var reis, adamı var ya. Çocuk ileri geri ileri geri ileri geri geri ileri bir hal oldu ya. Lan bu bir gene ileri geri. Aa başarıyor. Başarıyor galiba. Asıl bomba nerede biliyor musun? Tam içeri giriyor, orada patlıyor. Biraz daha orada olay oluyor. Fizik kurallarına aykırı lan bunu buraya sokmak. Hayret. altı dakikada girmiş hatta. Ne? Vay be. Oğlum büyümüş lan benim abim. Şoför olmuş lan. altı dakikada soktu lan tırı. Lan geçen sefer yirmi beş dakikada sokmuştu be. Çok çabuk büyüyorlar. Oha! Bumblebee arısı var burada. Baksana. Tombiş arı. Ulan bir soksa sakat kalırım. Bu ne böyle? Bumblebee. Arıya bak. Vay! Oradan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok tatlı. Ne var? Ha, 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 ha. Allah Allah. Sen avlarsan ben de avlarım. Allah Allah, ne var ya? Şurada iki tane arıya bakacağız. Oradan avlıyorlar durdu gene. Kardeşim öncelikle tebrik ederim. altı dakikada tırı soktun.
Girdi girdi bu sefer.
Vallahi bu sefer başardı. Ama babam dedi ki ömrüm billah dedi, buraya yüz kere tır sokmuşumdur.
Yapmış.
İlk defa bunun girdiği o çukura tırın girdiğini gördüm dedi.
Hayır o tekerin oldu ya herkese.
<laughs> İlk defa gördüm dedi. <laughs> Ben de şaşırdım onu görünce.
Kır kır değmez değmez. Kır. Biraz yavaş yavaş.
Ben bunun, anam buranın çıkışı çok... Oy. Oğlum hey. Hey sakin. Sakin arkadaşlar, sakin. Sakin olun. Bu arada o arının ismi Bombus arısıymış.
Sen ne yapıyorsun? Fırın mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Az önce araştırdım, buldum.
Hayır.
Bombus arısıymış. O kadar tatlı ki böyle tüylerini sevesim geldi ama dediğim gibi o bir soksa sakat bırakır, hiç elime almam öyle bir şey.
Yavaş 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 yavaş. Girmiş.
Reis çok sinirlenmiş. Sinirini atabilmek için tatlı ve kahve tüketmesi gerekiyormuş. Bu da gene önü hariç her yere bakıyor. Oğlum yol tır dolu lan.
Üç günde kaçı mı? Beşinci ayın, bari yedinci, birinci ayın beşinde tarihi geçmiş onun.
Yani altmış gün
Ama reis ben dedi bunu denemek istiyorum dedi. altmış gün kadar bir
bozulmuş ya. Ben devam et.
açıp yolun kenarına dökmek mantıklı aslında. Kuşmuş yer, bir şey yer. Neyse yaparız yine bir şeyler.
Hakikaten ya. Deve
Ne, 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 ne.
ama deve olur demez.
Tamam zaten ya, ne olacak?
Küçük bir darbe oldu arkadaşlar. Le yolu açmışlar. Le ben dedim trafik görürüz burada. Trafiğe laf yaparız. Le. Videonun başına kadar esprili ve komik bir adamdım. Bu anda hiç espri ve komikliğim kalmadı. Neden biliyor musunuz? Çünkü hayat enerjimi soldurdu bu iki kişi. Sebebini ben de bilmiyorum. Bunlara laf atasım geldi.
Ben sana demedim onu çekiyor.
<laughs> seksen beş mi?
Tabii.
Oğlum biz niye dönüşü yüz on beş verdik o zaman giderken?
Dingil ya dedim abi salaklı mı?
Ha.
Ya.
Tekerimiz yerdeydi.
Alın bunu buradan. Oğlum sen ne?
Niye hakaret ettin baba bana?
Ucu.
Baba bu hakaretin sonucu bir gece pantolonundan iki yüz lira çalınabilir.
Pantolonun yanında yatıyor oğlum.
Sigaramı düşürdü yere ya.
Babamın papişini tökme atası var şu an. Öyle bir koyacağım.
Bak yakacak etrafı, bakın bak.
Baba yakacak sigarayı düşürdü bak. Heh.
Bak bak. Ama şimdi yine fren yapacağım. Söyle şu otursun.
<laughs> Bir kez yine böyle fren yaptı da babam şılak diye torpidoya uzandı. <laughs> Şimdi ne kadar alacağız? Dolduracağız mı? Ne kadar alacağız?
Bilmiyorum kanka.
Bak. Dolduracağız galiba. Değişe ne kadar girecek? Tırşan bir tanem rızık zamanı. Tırşanı doyuracağız bugün. Bakalım Tırşan ne kadar yiyecek. Reis fullememiş la. Tam on bin lira yaptırmış. Şimdi yüzde üç, yüzde üç indirim oluyor Ahmet. Yani üç yüz lira da indirim olacak. Reis hiç on bin lira okşanmışsın gibi değilsin.
Hiç, hiç sesini çıkarma, tamam mı?
Bu ne mutluluk. <laughs>
Bak bismillahirrahmanirrahim. Bak. Ne oldu lan öyle yap?
Abim şimdi buradan nasıl çıkacak? İddiasına girildi.
Bak bak bak, hiç sesini çıkarma sen bak. Hiç sese gerek yok. Bak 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 bak. Usta driver nasıl dönüyor? Bakın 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 bak.
Baba gördün mü? Doğrusu bir metre daha uzun olsaydı pompamız olacaktı.
Gördüm gördüm.
Ne yapayım diye.
Turşihan on bin lira yedi bugün. Parfüm harbiden çok ağırmış ya.
Ben sıktım kendimi orada.
Aynen.
Ne kadar varsa bir şey sıktım.
Hepsi, bütün parfümleri sıktı mı sen oradaki? Kalem parfümü sıkmış. Ben de diyorum lan bu koku nereden geldi? <laughs> Ağır ağır.
Ağır mı?
Ben şurada inerken şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bir tane cips götüreyim yanıma değil mi?
Ben niye götürüyorum?
<laughs> O kadar arkamdan konuşuyorlarmış. Şunu ben bir götüreyim ya. <laughs> Aha, tıkırlamaya. Bak şimdi sana benim konette bıraktığım şaheserleri göstereceğim ben.
Gördüm.
Bak bunlar benim, bu benim şaheserim.
Ha, o da şaheserdir, bu da şaheser.
O benim mi? Ha o da benim şaheserim. Bu da benim şaheserim.
Ha bu da şaheser.
Ee, başka? Bir de şu da benim şaheserim.
Zekalı.
Bir de şu kapı işlemli, o da benim şaheserim. <laughs> Ne kadar çok izin varmış Konet'te. <laughs> Az önce Instagram'da bu kediyi severken bana çok hakaret ettiniz. Bu kedi öyle sevilmeyi seviyor yani. Ben ne yapabilirim? Ve benim asıl şaheserim. Seni yerim be maşallah maşallah maşallah. Sen de benim kara kızımsın. Sen de benim kara kızımsın. O da benim kara kızım. Bir de benim bir tane turuncu sarı karışık bir kızım var. Onu da biliyoruz. <laughs> Anne. Şükrü anne. Biliyor musunuz? Bana bana yolda çok kötü davrandılar.
Neden?
Bir ara babam bana dedi ki Allah aşkına in arabadan paranı vereyim sen otobüse dön.
Allah aşkına.
Vallahi o kadar kötü davrandılar ki bana. Gerçekten çok kötü davrandılar bana.
İkimizi de atardı yolda.
Hatta bir ara ne yaptı biliyor musun? Ben senin sesini duymak istemiyorum dedi. Beni aşağı indirdi. Kendi Ahmet'le tıra binip tıra öyle yanaştırdılar. Çünkü hani on, onlar, o bana inanmıyor. Sen inanıyor musun bana? Beni, beni yolda atıyorlardı az kalsın tırdan. Pislikler. Bir daha size tıra gelmeyeceğim göreceksiniz. Anne ama çok güzeldi tırda. Nereye gittik biliyor musun? Bursa'nın içinden geçtik. Bursa'nın merkezinden. Ahmet hadi bir dahakine babamdan gizli Bursa'ya gidelim ama şey, Karacabey'e gidelim ama Bursa'nın içinden geçelim. Gece gidelim sabah beşte. Ama yasak var değil mi saat akşam dört ile gece on arası? Yok yasak yok yasak yok yasak yok gidebiliyoruz. Ama Bursa'nın içinden. Düşünsene sabah tıra gitmişsin, canın çok sıkkın ve eve geliyorsun. Tam böyle uykuya girecekken karşıma tatlı bir kadın geliyor.
Gece korkutmadım ne şükretsen. Ne alamadın Ahmet Ahmet deseydin.
<laughs>
Az önce az
Pardon.
Sen nereden çıktın? Trabzon Orman Kedisi.
ben az önce onu Trabzon Orman Kedisi olarak kaydedip sonra vazgeçtim.
<laughs>
Neyse dedim şimdi küser müser.
Baksana. Trabzon Orman Kedisi bak.
Dur kaydedeyim.
<laughs> Bu ne yapıyor orada? Sen kafanı mı kaşıyorsun?
Pınar bak.
Ben kaşırım senin kafanı. Ben senin kaşırım kafanı. Sen kafanı kaşıtırmak istiyorsun ya bir tanem. Abla biliyor musun? Herkese anlatmak istiyorum bunu. Abla biliyor musun?
Emre dün de hastaydı, anlamadım.
Şehrin içinden geçtik.
Neden iptal?
Al bakayım sen şimdi.
Vallahi Sur Yapı'nın önünden tırla geçtik.
Babamla.
Aynen.
Yani mantıklı biliyor da
Neden?
Otoyol tıkanmıştı, Sur Yapı'nın oradan gittik biz de.
nereden bulacak?
Arkadaşlar herhalde artık e, gün sonuna geldik. Sizi şöyle kısa saçlarımla selamlıyorum. Sizleri çok seviyorum. Biz şehrin içinden geçerken ve ben mutluluktan ağzı burnuma gelmişken siz o sırada videoyu beğenip like atıp beni takip ettiniz umarım. Sizler benim bir tanenin ballı lokmalarımsınız. <gasps> Ballı lokmam. Yarenim. Yarenim benim ballı lokmam. Sizler benim bir tanem şehirden geçtiğim, şehrin içinden geçtiğim tırlarımsınız. O videoyu beğenmeyenlerse o sıkıcı yolda gittiğim tırlarım. Eğer öyle eğlenceli ve şehir içinde gezen ve sağ, sürücüsüne çok mutlu anlar yaşatan bir tır olmak istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapıp beni de takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir de zilleri açıyorsunuz, videoyu anında kafa atıyorsunuz. <laughs> Şimdi adam diyecek ki kardeş biz niye tır olduk? Haklısınız, özür dilerim. Ama neye benzeteceğimi bulamadım. Sizleri çok seviyorum. Oh! Oh! Yakışık güvenliğe tık tık atayım böyle öpücük size. Yakışık güvenliği ne oldu? Unutuldu galiba. Bayağı da görmüyorum piyasada çünkü. Neyse, Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Bak vallahi çok seviyorum. Yani sizi, size olan sevgimi bilseniz dersiniz ki bu çocuk bize aşık. Çünkü ben size aşığım.
Yarenimden sonra. <laughs> Size çok seviyorum. Bu arada bir yarenimi daha göstereyim size. Bir başka yarenim de orada. Bak orada duruyor bir başka yarenim. Ah bu benim yarenden alıp veremediğimde. Bak kapatıyorum. Elimle kapatıyorum, size gidiyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz o sırada. Yorum da yapıyoruz. Yaptınız mı? Yaptınız mı? Yaptınız değil mi? <laughs>